Bim aktüel ürünler yirmi dokuz Mart iki bin yirmi dört kataloğunda yine muhteşem ürünler var. Birlikte teker teker inceleyelim değerli dostlar. Dijitsu altmış beş inçlik Google T V on altı bin T L, T C L kırk üç inçlik Google T V dokuz bin lira. Dijitsu tezgah altı buzdolabı doksan üç litrelik hacmi ile dört bin iki yüz T L. Luxell'den X X Large yedi buçuk litre hacimli Fastfryer iki bin beş yüz lira. Casper Via X otuz cep telefonu yedi bin beş yüz lira. yirmi dokuz Mart iki bin yirmi dört bim indirimleri resmi katalogdan, e, sizlerle oradan buradan kanalımıza destek olmak için beğen butonuna basmayı ihmal etmeyelim. Casper Via M otuz Plus cep telefonu dört bin üç yüz lira. Polo Smart kablosuz klavye ve mouse seti dört yüz T L. Polo Smart iki özellik bir arada masaüstü wireless şarj cihazı iki yüz elli T L. Küsuratları yuvarlıyorum fazla vaktinizi almamak adına. Katlanabilir şarjlı damacana pompası yüz elli T L. Polo Smart'ın akıllı prizi iki yüz otuz lira. Alfa Romeo katlanabilir elektrikli bisiklet R bir serisi on sekiz bin T L. Diyenli sekiz bölmeli çok amaçlı dolap var. iki kapaklı bin dört yüz lira. Mobilya ürünleri demontedir. Kendiniz alıyorsunuz ve kurulumu sizlere ait. Metal ayaklı katlanır masa yedi yüz lira kahverengi. Queen rattan koltuk iki yüz yirmi T L. Hobby rattan koltuk iki yüz yirmi lira. Örgü tabure var. Bu da doksan T L. Garden with Wear solar aydınlatma sistemi dokuz yüz T L, enerjisini güneşten alıyor. Hani bazı yerlerde böyle bağ, bahçe, tarlada, e, elektrik hattı çekilmeyen yerlerde bu tarz çözümler kullanılıyor. dört artı bir metal merdiven beş yüz T L. Garden with Wear solar L E D saplama altmış T L. Garden with Wear sensörlü aydınlatma. Bu da enerjisini güneşten alıyor dostlar. Takıyorsunuz mesela bahçenize, e, evinizin duvarına. Geceleyin harekete duyarlı sensörlü yanıyor. iki yüz lira. Garden with Wear solar L E D'li renkli saplama aydınlatma altmış T L. Garden with Wear solar L E D'li saplama aydınlatma yüz otuz lira. Nature Love'dan bambu mıknatıslı peynir ikram tabağı. Çok değişik, farklı bir ürün. Yani uzun süredir gelmiyordu böyle bu tarz bir şey. yüz seksen T L. Nature Love bambu kesme tahtası yüz lira. Nature Love bambu sunum ürünleri. Burada da ister dikdörtgen, ister böyle çerezlik gibi çok gözlü çiçek yonca, e, şeklinde, ister yuvarlak, ister kalpli, ne alırsanız yetmiş beş lira. Nature Love bambu mutfak gereçleri yüz T L.
Nature Love porselen tereyağlık yüz yetmiş beş lira. Nature Love bambu standlı porselen tuzluk ve peçetelik yüz doksan T L, yine güzel ürünlerden. Ben yemek sofrasında, mutfakta böyle bambu ya da ahşap dokusunu çok seviyorum. Glass in Love cam kahve fincan takımı yüz yetmiş T L. Glass in Love cam ayaklı kase seti yüz otuz lira. Glass in Love cam peçetelik kırk iki elli. Glass in Love cam büyük kase dış dokusu böyle elmas kristal tarzı yüz kırk T L. Glass in Love cam vazo on sekiz santim yüksekliğinde seksen beş lira. Glass in Love renkli şekerlik, hoş bir rengi var, yetmiş beş T L. Rakle ayaklı meşrubat bardağı da sunum ve çeyizlik ürünler arasında ikili set fiyatı yüz on T L. Ürünleri nasıl buldunuz? yirmi, yirmi dokuz Mart BİM indirimlerine. Şunu çok beğendim oradan buradan. yirmi dokuz Mart'ta BİM Market'in kapısında olurum dediğiniz bir şey var mı? Yorumlarda yazın bakalım favori ürün ne çıkacak? Rakle ayaklı kahve yanı bardak ikili yüz on T L. Rakle mottolu cam kupa otuz iki elli. Bonera Akademia emaye desenli saklama kabı üçlü set fiyatı üç yüz T L. Bonera Akademia emaye de-, desenli tencere yirmi iki santim çapında iki yüz elli T L. Fonksiyonel salata seti beşli yüz otuz lira, içinde bayağı bir şey var. Altıgen rende doksan T L. Çok amaçlı mutfak makası otuz dokuz elli. Kutulu bıçak seti üçlü yüz elli T L. Benante balkabağı şeklinde kavanoz yüz elli T L, dört yüz seksen mililitre bu arada. Beğen butonuna basan, basmayı unutmayalım. Çok teşekkürler. Ee, destek olanlar, yorum yazanlar, canlı sohbette bize katılan değerli dostlara. Bonera alüminyum döküm tava yirmi dört santim çapında üç yüz lira. Bonera alüminyum döküm sahan yirmi santim iki yüz otuz T L. Bonera alüminyum döküm sahan on sekiz santim çapında yüz seksen beş lirayken Chef's Pro tek fiyatlı çelik ürünler on dört santim tencerenin çapı, on altı santim sahanın çapı iki yüz otuz lira. Bo-, Borcam kare tepsi Paşabahçe'den dört bin yüz cc hacimli yüz elli T L. Paşabahçe Live Beautiful dantel çay seti yüz elli T L. Paşabahçe Live Beautiful Breakfast kavanoz ikili doksan lira. Keramika dekorlu çay fincan seti iki yüz otuz T L altılı. Çok amaçlı bıçak organizeri, tabi boş arkadaşlar bu, yetmiş beş T L. Oval tepsi kırk üç santim genişliğinde yüz lira. yirmi dokuz Mart iki bin yirmi dört BİM indirimlerinde Lav kapaklı saklama kabı yirmi beş T L. Lav Sude su bardağı üçlü set fiyatı kırk dokuz elli.
Lav kapaklı sürahi bin dört yüz C C doksan T L. Mutfak gereçleri otuz dokuz elli. Bu arada tüm değerli takipçilerimize hayırlı Ramazanlar dileyelim. Nasıl geçiyor Ramazan? Yarıya yaklaştık. Canlı yayında, e, sizlerle, sizlerle bir yandan da sohbet ediyoruz. E, nasıl geçiyor? İyi mi? Bir problem var mı? Sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir inşallah. Bölmeli erzak kabı üç bölmeli kırk iki elli. Saklama kutusu iki litrelik otuz dört elli. Dolma kapağı var otuz iki elli. Gıda saklama poşeti altılı on dokuz elli. Okyanus Home Elegance mutfak gereçleri, rende var, spatula var, fırça var, soyacaklar var. Ne alırsanız otuz dört elli. Okyanus Home patates dilimleyici on üç elli. N T N Home kedi kum mama matı. Bunda bir hata olmuş arkadaşlar. Tek fiyatlı mutfak ürünleri var. Onlar kırk dokuz elli ile. Kedi radyatör yatağı iki yüz elli T L. Evet, evcil hayvanlarımız için bayağı bir şey geliyor. Onlara da şimdi bakalım. Mesela kedi köpek masaj tarağı yirmi dokuz elli. Petfan kedi kumu on litrelik pudra, pudra kokulu yüz otuz beş lira. Polywork yarı kapalı kedi tuvaleti yüz elli T L. Polywork mama ve su kabı yirmi dört elli. Polywork kedi kumu küreği on iki elli. Polywork mama ve su kabı on yedi elli. Ballı muhabbet kuşu krakeri yirmi dört elli. Muhabbet kuş yemi vitaminli artı spesiyal yirmi altı elli, dört yüz gram bu arada. Kedi tırmalama direği elli santim yüksekliğinde yüz kırk T L. Rex'ın evcil hayvan tüy toplayıcı doksan lira. Evcil hayvan tarama tarağı yüz T L. Evcil hayvan örtüsü kırk dokuz elli. Tüy toplayıcı iki yedekli yetmiş dokuz elli. Kedi maması altmış gram Dreamies marka yirmi dokuz elli. Biftek ve sebzeli kuru kedi maması KitKat markasından üç yüz gram elli dört elli. Konserve köpek maması biftekli elli dokuz elli. Gurme Gold konserve kedi maması tavuklu yirmi elli iken etli kedi maması Whiskas'tan küçük paket on altı elli. Etli kedi maması dörtlü elli dokuz elli. Spor ayakkabı kadınlar için otuz sekiz otuz dokuz numara üç yüz lira. Velsoft T V battaniyesi yüz yirmi yüz yetmiş santim yüz elli T L. Valla bayağı bir ürün var dedim size arkadaşlar. Fitilli takım, bunun özelliği nedir arkadaşlar? Hanımefendiler hani bazen yorumlarda soruyorsunuz böyle büyük beden, battal boy, iki X large, üç X large, buyurun gözünüz aydın yüz doksan T L. Fitilli takım yüz yetmiş T L. Seyahat çantası elli altı santim genişliğinde yüz altmış lira. Çift kişilik sıvı geçirmez lastikli alez yüz altmışa iki yüz, iki yüz otuz lirayken tek kişilik olan da yüze iki yüz santim yüz yetmiş lira da bunun fiyatı. Sıvı geçirmez yastık alezi kırk dokuz elli. Erkek terliği kırk dokuz elli. Yine bir diğer erkek terliği çapraz, bu da aynı fiyat.
Embody Studios erkek tişörtü yüz lira. Embody Studios kadın tişörtü de aynı fiyata. Tek alt kadınlar için yetmiş dokuz elli iken tek alt erkekler için yine yetmiş dokuz elli. Jakarlı masa örtüsü yetmiş dokuz lira. Mutfak önlüğü su iticili kumaşla elli beş T L. Az önceki önlüğün takımı olarak düşünebilirsiniz bunu. Fırın eldiveni otuz iki elli. Peşkir kurulama bezi yirmi dokuz elli. Yükselen Zeka etkinlik kitabı iki yüz lirayken Söktak dinozorlar kırk beş T L. Puflu peluş iki yüz elli lira. Barbie Chelsea bebek iki yüz otuz T L. Hot Wheels on yüz yetmiş beş T L kamyonlar. Defne bebek üç yüz lira. Go Kiddy oyuncak iş araçları otuz dört elli iken robota dönüşen sayı araçlar yüz otuz lira. Kafesli dinozor yüz elli T L. Soft kılıç oyuncak otuz dört elli. Üçlü metal arabalar altmış T L. Oyuncak yol seti yüz yetmiş beş lira. Oyuncak mutfak seti yüz lirayken yazı tahtası seksen T L. Parlayan yıldızlar karanlıkta fosforlu. Çocuk odalarında böyle tavana filan asıyorlar bunları, yapıştırıyorlar, doksan lira. Oyuncak şato, bunun fiyatında bir yanlışlık olmuş arkadaşlar, iki yüz otuz lira olması lazım. Eğlenceli bardaklar oyunu yüz on beş lirayken kinetik kum otuz dokuz elli. Sevimli telefon yetmiş T L. Peluş anahtarlık not defteri seksen lira. Planlayıcı defter yüz otuz lirayken yemek seti oyuncak kırk dokuz elli. Tekli oyun hamuru da dokuz elli. Harika kanatlar Fisher Price boyama altmış T L. Çerçeveli puzzle harita otuz dokuz elli. Çıkartmalı kitaplar yirmi yedi elli. Türkiye İş Bankası hikaye kitapları tanesi yirmi iki elli iken renk, oku, boyama aktivite kitapları on yedi elli. Me-, parıltı meslekleri tanıyalım şekilli kitaplar tanesi on yedi elli. Bayağı ürün vardı. Vallahi uzun da sürdü yayın. Çok teşekkürler sabırla sonuna kadar dinleyenlere, videoyu beğen tuşuna basanlara, kanalımıza abone olanlara, bildirim ziline tıklayıp tümünü açanlara, canlı sohbette yorum yazanlara, yazamayanlara herkese teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hayırlı Ramazanlar değerli dostlar. Görüşmek